Arkadaşlar merhaba hepinize. Bugün güzel görünümlü, çok rüzgarlı bir hava var ve dağlardan soğuk geliyor besbelli. Yani güneşin sadece adı var. Ben şimdi ne yapıyorum size hemen onu göstereyim. Arkadaşlar dün akşam ve dün <laughs> hiçbir şekilde burayı ellemedim. Ellemediğim için de burası dağınık. Bugün bir mutfak temizliği yapayım diyorum detaylı. Hem de yorumlarda sormuşsunuz. Bu nasıl, yani bir deneyimle diye. Çünkü geneliniz ben gibi bunu kullanmamış. Onu deneyeceğim bir. Şimdi sabah kalktık, saat 12 oldu ve ben patates kızartıyorum Nilhan seviyor diye. Aklıma da şöyle kahvaltılık sos geldi. Şimdi ben kahvaltılık sosu nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum. Bunu mutlaka deneyin çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Yalnız dışarı çıkıyorsanız, işe gidiyorsanız, işte okul yok gerçi de işte okul şu bu gidiyorsanız çok yenecek bir şey değil. Ama onun dışında muhteşem oluyor. Şu an bütün malzemelerim de var ve yapması çok pratik. Hatta yapıp bir gün bekletip sonrasında tüketirseniz daha güzel olduğunu göreceksiniz. Hadi ben şimdi size bunu yapayım. Mutlaka deneyin diyorum. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce domates ya da biber salçası. Ben ikisini de karıştıracağım. Şöyle 3 kaşık domatesten koyuyorum. Bu arada çok yapmayacağım. Çünkü ben bundan sürekli yaptığım için sık sık tüketiyoruz. Şöyle biraz da biber salçam var. Daha bunları bu arada bir kaba aktaramadım. Şunu ittireyim de bu ara patatesleri yakmazsam iyi. Şu bir daha alayım. Şimdilik bu kadar salça yeter. Bir küçük kavanoz dolduracak şekilde. Sonra arkadaşlar bunun içine salçanız tuzluysa tuz koymaya gerek yok. Benimki az tuzlu. Şöyle hafif tuz koyacağım. Sonrasında kimyon koyacağım. Baharatları isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Azıcık karabiber. Kekiği getirmemişim. Azıcık şöyle nane. Ve azıcık kekik. İsterseniz bol da koyabilirsiniz. Ben şöyle 3 diş sarımsak hazırladım. 3 diş sarımsak.
İşte bunun için diyorum işe mişe gidiyorsanız yemeyin diye. Efendim anneciğim. Sarımsağımı da koydum. Şimdi şöyle bir avuç da ceviz belki çok gelebilir çünkü miktarım az. Şöyle elimle kıracağım arkadaşlar. İri olursa daha güzel oluyor içinde. O yüzden blenderdan geçirmedim. Geçenkini blenderdan geçirmiştim ben. Kendime yaptım, size çekmedim. Hiç cevizin varlığı bir olma, yani görünmedi. Bir olmadı nedir ya? Şu an bile iştahım kabardı. Çok güzel kokuyor. Bir gün bekleyip yerseniz daha da güzel oluyor. Bence şu kadarı yeterli gelecek. Bunları da kahvaltıda yiyelim. Şuraya koyayım. Evet. Bir çatal alayım elime. Bir saniye anneciğim. Bir dakika, şuradan bir şey alacağım. Şimdi kapat. Şimdi arkadaşlar bir de zeytinyağı kullanacağım. Bunu ben tereyağlı ekmeğe sürmeye bayılıyorum. Sade yiyince de güzel oluyor ama tereyağıyla ayrı bir güzel oluyor. Şimdi bu baharat ve salçayı birbirine karıştırıyorum. Birazcık daha yağ ekleyeceğim. Şimdi baharatlar benim gözüme az geldi. Biraz daha belirgin olsun istiyorum. O yüzden kekik, kimyon gene. Diyorum ben tamamen zevke bağlı. İsterseniz hiç koymayabilirsiniz. İsterseniz bol bol koyabilirsiniz.
Ben şimdi kavanoza koyacağım ama bu kahvaltıda da bunu yiyeceğim. Çünkü gerçekten <laughs> çok seviyorum. Böyle yaparken diyorum ya, iştahım kabardı. Efendim anneciğim. Bence her yerine yağ bulaştı. Evet, şöyle minik bir kavanoz getirdim. Bunun içinde de BİM'den aldığımız <laughs> kahvaltılık sos vardı. Ya açıkçası onların tadı bunu tutmuyor. Hakan dışarı çıktığı için bundan yemeyebilir. Onun için kendime göre yaptım. Efendim anneciğim. <laughs> Bunu da kendime bugünlük ayırdım. Dediğim gibi şöyle hazır. Yarın sabah inşallah mis gibi yeriz. Şimdi Nilhan'ın çamaşırlarını makineye attım. Kahvaltımızı falan yaptık. Mutfağı göstermiştim. İyice kahvaltı bulaşıkları da eklendi. Şimdi saçımı toplayacağım. Bir iş moduna geçeyim. Baharatlar hazır. Bugün sos yaparken indirmişken dedim ki orayı da bir temizleyeyim, dolap içini. Bir orası pis. Bir de Nilhan geçen galetonu döktü. Daha hala temizleyemedim. Bir de el atarsam orayı temizleyeceğim. Nilhan Hanım'a bakın. Ev gene dağıtmış. Ev gene dağınık. Dün ev mis gibiydi. Sabahtan kalktım. Bütün evi sildim, süpürdüm. Camları sildim. Her şeyi ayarladım. Ama gelin görün ki <laughs> Nilhan Hanım gene eski haline getirmiş. Komşuya gittiğinde Nilhan'ı babasına bıraktım. Oturma odasına oyuncak taşımayacak kuralını unutmuşlar. Bir güzel taşımışlar da taşımışlar. Bu arada dün Nilhan'a aldığım puset bu. 18 lira mıydı, 19 lira mıydı, öyle bir şeydi. Çok da hatırlayamıyorum. Nilhan onu çok sevdi. Bebeğini gezdirip duruyor, bebek de orada. Şimdi gene elinde meşhur kitabı ve boya kalemleri. Boya diyor. Ben buna resim yapacakmışım. Anneciğim buna resim yapılmaz. Defterin şuradaydı, onu ver. Defterine yapalım. Hadi o zaman atı boyayalım. Atı boyayalım. At çok güzel.
Evet. Tokanı nereye çıkarttın attın anneciğim? Dün Nilhan'a A101'den toka da aldım. Şöyle büyük bir toka şöyle güzel dursun diye. Sökmüş atmış kafasından biraz önce. Nilhan çamaşırlarının lekeleriyle uğraştım. Leke çıkarıcı döktüm hepsine tek tek. Bir yarım saat falan onlarla uğraştım. Şimdi mutfağı temizleyeceğim. Bir markete gitmem lazım. Marketten birkaç alacağım bir şey var. Onları alıp geleceğim. Nilhan'la nasıl gideceğim bilmiyorum. Bugün de hava dediğim gibi rüzgarlı. O ne? Alo mu? Ah kuzum ya. Şuradaki telefonu alıyor. <laughs> Kulağına götürüyor. Alo diyor. Kuzum kıyamam sana ben. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi mutfağa gireyim. Hemen orayı toplayayım. Çamaşırlar da o arada çıkar zaten. Markete gidip geleyim. Gene bir eve üstünden süpüreceğim. Her gün süpürünce her yer tertemiz oluyor. Çok işim de olmuyor. Nilhan bu arada koltuğa su da dökmüş. Hadi o zaman işlere başlayalım. Mutfağa doğru ilerliyorum. Evet arkadaşlar, bu kısım bitti. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bu arada kokusu muhteşemmiş o turuncunun. <laughs> Viking turuncu kaldı adı. Tertemiz yaptı. Bu kadarını beklemiyordum. Şimdi burayı kapatıyorum. Tezgah üstünden devam ediyorum.
Arkadaşlar gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Çok güzel bir şekilde akıtıyor ne varsa. Ben buraları daha bir de yeni yapmıştım. Yeni yaptığım halde vallahi bayağı şey akıttı. Tertemiz oluyor. Dediğim gibi kokusu da muhteşem. Bayıldım, bayıldım. Favori ürünüm artık. Sarı gücü o kadar çok şey yapmadım arkadaşlar. Bitirdim ama ben böyle <laughs> çabuk bitiririm öyle beğenmediğim şeyleri. Çünkü bir an önce bitsin ve artık başka biriyle son çalayım diye. Vallahi tertemiz oldu. Şöyle karşıdan da göstereyim. Mis mis. Ben bunu bugün bütün mutfağı temizlerim.
Arkadaşlar bulaşıklarımı yıkadım. Çöp kutumu da yıkadım. Mutfak mis gibi oldu. Şöyle göstereyim. Masamı da toparladım. Çok yoruldum, şimdi markete. Arkadaşlar çıkmadan makineyi de kapatayım dedim. Şunu açayım ki kokmasınlar. Şimdi biz markete doğru çıkıyoruz. Nilhan'ın saçlarını toplayacağım. Elimde tokası. Tokanın da üst tarafını koparmış. Üzülmüş de. Şimdi dışarı gideceğiz. Geç bakalım. Oh, yoruldum arkadaşlar. Biz şimdi asansöre bindik. Otoparka ineceğiz. Arabayla gideceğim. Hadi bakalım Nilhan. Nilhan çok mutlu. Tokası da çok yakışmamış mı? Hadi çık bakalım. Düşmezsin oradan, korkma. Hadi yürü bakalım. Koş koş koş.
Hadi bakalım. Otopark da bomboş. Şaşırtıcı. Hadi gel bakalım. Arabamıza binelim. Gel gel gel. Şimdi arabaya bindim de <laughs> bu arada şeyi fark ettim. Arabada bir telefon tutucum yok. Bu arada Nilhan'ı pusetini almadığım için buraya bağladım. Zaten gideceğimiz yer çok kısa bir mesafe, 5 dakikalık. Ama dediğim gibi Nilhan'la yürüyemezdim. Çok yoruldum çünkü. Neyse o zaman biz ilerleyelim artık. Biz şimdi parka geldik. Burası sitenin parkı. Şöyle göstereyim size de. Nilhan Hanım beni buraya getirdi. Markette hemen 5 dakikada işimizi halledip çıktık. Nilhan Hanım da şimdi sallanıyor. Eve gidince de sütünü verip uyutacağım. Oley! Arkadaşlar sonunda eve geldik. Saat şu an 5'e geldi. Ve Nilhan çok yordu. Parkta bayağı oynadı. İşte salladım, kaydıraktan kaydı falan. Sonra eve getirdim. Çok fena hava bozdu çünkü. Rüzgar falan esmeye başladı. Ben şimdi yatak odasına geldim. Ben de uzanacağım galiba. Daha akşam yemeğim yok. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Hakan da 5'ten sonra gelirim demişti. O da biraz sonra gelir. O gelince artık ne yapacağımıza karar veririm. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.